Sevgili çocuklar, şimdi sizlere Milli Eğitim Müdürünü takdim ediyorum. Buyurun efendim. Anadolu Liseleri giriş sınavında üstün başarı gösteren okulumuz 5. sınıf öğrencilerini ve bu başarıda en büyük payı olan Hüsnü öğretmeni candan kutlarım. Şimdi sözü Sayın Kaymakam Bey'e bırakıyorum.
Sayın Hacı Mercan Köyü İlkokulu müdür, öğretmen ve öğrencileri. Hepinizi candan selamlar ve bu yıl gösterdiğiniz üstün başarıyı önümüzdeki yıllarda da tekrarlamanızı temenni ederim. Yılın en başarılı öğretmeni seçilen Hüsnü öğretmeninizi de kutlar, kendisinin bir üst dereceye terfiyen İstanbul'a atandığını ve bir maaş ikramiye ile taltif edildiğini bildiririm. Sanırım sizlerden ve bu köyden ayrılmak onu da üzüyor. Ama ne yapalım, görev bu. Bundan sonraki görevlerinde de aynı başarıyı sürdürmesini temenni ederim. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Tebrik ederim Hüsnü Bey, buyurun.
Sayın büyüklerim, sevgili küçüklerim, çok duygulandım, çok sevindim. Bu sevincimi hepinizle paylaşmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bundan sonra da bu büyük takdirlerinize layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun.
Sevgili çocuklar, yeni ders yılında hepinize başarılar dilerim. Buyurun sınıflarınıza. Hüsnü Bey, siz bu yıl 4A sınıfını okutacaksınız.
Teşekkür ederim.
Çocuklar oturun yerinize, müdür bey geliyor. Oturalım çabuk.
Günaydın çocuklar. Oturun. Sizleri yeni öğretmeninizle tanıştırayım. Hüsnü Çelik. Öğretmeninize hoş geldin demeyecek misiniz?
Hoş bulduk.
Sizleri öğretmeninizle baş başa bırakacağım. Bu ders yılında hepinize başarılar dilerim. Müsaadenizle.
Teşekkür ederim müdür bey. Oturun. Evet, sınıfınızın mümessili kim?
Benim öğretmenim. İsmim Hakan. 215 Hakan Gürel.
Peki Hakan. Arkadaşlarının isim ve numaralarına oturdukları yere göre bir sınıf planı hazırla.
Peki.
Yo yo, şimdi değil. Akşam evde hazırlarsın.
Peki öğretmenim.
İlk dersimiz matematik. Çocuklar, kim tahtaya kalkmak ister? <laughs> Olmadı. Hepinizin ellerini havada görmek isterdim. Zor bir şey sormayacaktım ki. Bana bakın bakayım. 2 kere 2. Aferin. Hepinize 5 verdim. Şimdi kim kalkmak istiyor? İşte hep böyle olun. Sen, gel bakayım. Geç tahtaya, tebeşiri al. Çocuklar, siz de defterlerinizde çözün bakayım. Evet, yaz bakalım. Günde 1200 liradan...
Sen bu sınıftan mısın?
Evet.
Geç mi kaldın? Çekinme, gel, geç yerine.
Gelemem.
Neden?
Şeyim var.
İyi. Yap da gel.
Ünal, İnci. Ne var? Gelin, çabuk gelin.
Arkadaşlarının da mı çişi geldi? Hadi bakayım, siz de çıkın. Evet. Günde 1200 lira yol parası veren bir memur, bir ayda ne kadar yol parası verir? Siz de çözün bu problemi.
Şşt, Hasan uyan.
Hala çözemediniz mi?
Ben çözdüm öğretmenim.
Ne çıktı?
Bir ayda 30 gün olduğuna göre 1200 lirayı 30'la çarparım, 36.000 lira eder.
Aferin. Şimdi 50 bin de kiraya ekleyin. Sen de yaz bakayım. 36 bin. 50 bin. Topla.
86.000 lira öğretmenim.
Aferin. Aylık maaşı 141 bin lira olan bir memur ailesinin elinde yemek, giyim, çocuk bakımı ve diğer giderler için ne kadar kalır? Sen de yap bakayım. Aferin.
55.000 lira.
Sana da aferin profesör. 55 bin lira. Günde adam başı bir ekmek yesek 800 lira ekmek. Ayda 24 bin lirası da ekmeğe gider. Kaldı 31 bin lira. Bozdur bozdur harca.
İşiniz bitti mi?
Kaçırdık.
Tutamadık.
Aa, ayıp.
Öğretmenim, müsaade ederseniz Hakan, Yasemin, Hasan da gelsin.
Bu işte bir gariplik var ama... Hadi hep birlikte çişe. Günaydın.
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 Buyurun Hüsnü Bey, şöyle oturun. Bir çay içer miydiniz?
İçerim ya, sağ ol.
Afiyet olsun. Re, re, mi, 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 do, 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 do. En sonunda bu şarkının da notasını çıkardım.
Bravo. Müzisyenlik de var galiba.
Hüsnü Bey, Allah yürü ya kulum demesin bir kez.
Hı?
Gecede 10.000 liraya para demiyor.
Yok canım.
Hemşerisi gazinocu. Geceleri sanatçıların arkasında saz çalıp onlara eşlik ediyor.
Nasıl oluyor bu?
Bal gibi oluyor. Hepimizin ek işi var. Ben de mahalledeki 3 esnafın işletme defterlerini tutuyorum. Ne yaparsın arkadaş? Geçim savaşı bu.
Beyefendi de öğretmen mi?
Evet. Benim gibi müdür muavinliği de yapıyor.
Neden uyuyor?
Zavallı geceleri de sabaha kadar taksilerde şoförlük yapıyor. Ehliyeti var.
O ne iş yapıyor?
Fahri Bey mi? Oo, adam 60'tan fazla öğrenciye özel ders veriyor.
Yasak değil mi özel ders vermek?
Güya yasak. Babadan kalma parasıyla Nişantaşı'nda özel dershane açtı. Muhit zengin. Herkes özel ders aldırıyor çocuğuna.
Vay canına. Yani bütün öğretmen arkadaşların ayrı bir işi var, öyle mi?
Tabii canım. Mesela şu Mesude öğretmenin evinde atölyesi var. Piyasaya fason iş yetiştiriyor. Yanında 4 işçi çalıştırıyor.
Ben de acaba bir yan iş tutsam ayıp olur mu?
Tutmasan ayıp olur arkadaş. Biz öğretmenler vatandaşlara her hususta örnek olmalıyız.
Öğretmen geldi, öğretmen geldi.
Niye şaşırdınız? Öğretmeninizin çişi gelemez mi? Demek bütün telaşınız bu köpek içindi. Nereden buldunuz?
Ben getirdim öğretmenim. Annesini kamyon ezdi. Gidecek bir yeri yok zavallının. Annem de eve istemedi.
Neden istemedi annen?
Apartmanda köpek beslenmez dedi.
Sen de aldın okula getirdin.
Onu sokağa mı atacaksınız öğretmenim?
Ölür zavallıcık.
Ne olur kalsın öğretmenim, ne olur.
Çok da şirin köpoğlusu. Peki burada kalsın. Süleyman Efendi'ye söylerim, ilgilenir. Oturun. Bana verdiğiniz Öğretmenler Günü hediyelerini ömrüm boyunca unutmayacağım çocuklar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Böyle bir davranış daha önce hiçbir sınıfın aklına gelmemiştir. Sizinle iftihar ediyorum. Sağ olun, var olun. Ne var orada? Garibin ne işi var sınıfta?
O da size çok şey borçlu öğretmenim. Teşekkür etmek istedi, biz de getirdik.
Anladım. Aman müdür görmesin, hepimizi dışarıya atar. <laughs>
Sınıfı topladık efendim. Fazla vaktinizi almayacağız. Bir fotoğraf yeter.
Bütün bunlara ne lüzum vardı?
Olmaz olur mu efendim? Sizin gibi sevilen bir öğretmeni resimlemek bizim için şereftir.
Sizi şöyle alalım. Sizler de geçin. Evet.
Milli Eğitim Müdürlüğü'nden iki tane müfettiş yolluyorlar. Öğrencilerle konuşacaklarmış. Bu iş bakanlığa aksederse korkarım sizi yeniden köye sürerler.
Nerede o günler inşallah?
İnşallah mı? Neden?
Orasını ben bilirim. Müsaadenizle.
Allah Allah.
Hayır Sayın Müsteşarım. İki müfettiş gönderip derhal olayı tahkik ettirdim efendim. Öğretmenin çocukları azmettirme gibi bir durumu mevcut değil. Tamamen çocukların sağduyusu. Evet efendim. Nasıl? Hüsnü öğretmeni ödüllendirelim mi? <laughs> Oh, bence de tamamen yerinde bir davranış Sayın Müsteşarım. Yurt çapında bir kampanya mı? Anladım efendim. Saygılarımı sunarım efendim. Saygılarımı sunarım.
4A sınıfınızın örnek davranışını candan kutlarken, Sayın Bakanımızın selam ve sevgi mesajlarını getiren Sayın Müsteşarımızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın öğretmenler, sevgili öğrenciler. Okulunuzun 4A sınıfının Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerine olan davranışları hem ince bir zeka ürünü hem de yepyeni bir kampanyanın öncüsü olmuştur. Kendi öğretmenini kendin doyur kampanyasını başlatan okulunuzun 4A sınıfına bakanlık olarak teşekkür eder, Hüsnü öğretmeni de kutlarız. 4A sınıfını yılın sınıfı, kendisini bu kadar öğrencilerine sevdiren Hüsnü öğretmeni de yılın öğretmeni seçtiğimizi bildirir, kendisine başarılar dilerim. Buyurun Hüsnü Bey.
Hepinize çok teşekkür ederim. Öğrencilerime de ayrıca teşekkür ederim.
Öğretmen geldi.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tatil hepinize yaramış çocuklar. Sizleri daha sağlıklı ve büyümüş buldum.
Sağ olun öğretmenim. Sağ olun.
İçinizde tatilde başka yere giden oldu mu?
Ben öğretmenim. Ben de Ben de öğretmenim.
Güzel. Sen Yasemin, anlat bakalım nereye gittiniz?
Annemle babamla Bodrum'a gittik öğretmenim.
Peki Bodrum'da neler gördün, neler yaptın?
Bodrum'daki Sualtı Müzesi'ni gezdim.
Evet, Bodrum Sualtı Müzesi kendi dalında en büyük müzedir. Sonra?
Sonra denize girdik. Akşamları iskelede oltayla balık tuttuk.
Hayda, derya kuzusu bunlar! Olta balığı bunlar! Gel, gel! Sen de al, gel! Kalmıyor, taze balık burada! Koş, koş! Gel balığa bak! Balıkçılar orada da böyle bağırıyorlar değil mi Yasemin?
Evet öğretmenim.
Peki çocuğum, otur. Şimdi tatilinizi nasıl, nerede geçirdiğinizi ve gözlemlerinizi anlatan bir ödev istiyorum. Ders sonunda toplayacağım, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ne güzel kulübe bu böyle.
Ha, ellerimle yaptım Hüsnü Hoca. Bütün yaz tatili boyunca bana arkadaşlık etti. Pek de yaman bir şey. Bahçeden içeriği kimseyi sokmuyor. <laughs> Hadi, hadi bak, hadi.
İstanbul'un alınması Osmanlı İmparatorluğu için kaçınılmaz olmuştu.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tanıştırayım Hüsnü Bey, Milli Eğitim Müfettişlerinden Muhsin Bey.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Dersiniz nedir Hüsnü Bey?
Sosyal bilgiler efendim. Konumuz İstanbul'un fethi.
Buyurun devam edin.
O tarihte Osmanlı İmparatorluğu'nun başında...
Sen. Kim vardı çocuğum?
Sultan II. Mehmet vardı efendim.
Yani Fatih değil mi?
Fatih adı İstanbul'u fethettikten sonra verildi efendim.
Aferin, otur. Sen. Devam et.
Bizans İmparatoru tedbir olarak Haliç'e zincir çektirmişti. Sultan Mehmet donanmayı Haliç'e indirmek için bir plan düşündü.
Neydi o plan?
Bugünkü Dolmabahçe sırtından gemileri yürütüp Kasımpaşa'dan Haliç'e indirmek.
Çok başarılı bir sınıf. Neden öğretmeni şikayet ettiniz anlamadım. Peki gemileri nasıl karada yürüttü?
İlk önce gemilerin geçeceği yere kalas döşediler. Daha sonra gemilerin kayması için bu kalasları zeytinyağıyla yağladılar. Daha sonra
Hadi Ayvalık zeytinyağı! Zeytinyağının halisi burada! Zeytinyağı alıyorum diye makineye alma! Koş vatandaş koş! Zeytinyağının halisi! Koş koş! Koş! Zeytinyağı alıyorum diye teneke alma! Gel gel! Zeytinyağının halisi burada, gel!
Otur çocuğum. Sen kalk bakayım, devam et.
Gemiler Haliç'e indikten sonra 29 Mayıs 1453 Salı sabahı tekbir sesleriyle ilk önce Topkapı surlarının karşısındaki toplar ateş etmeye başladı. Topların surlarda açtığı gediklere tırmanan Osmanlı askerleri patlayan top sesleri arasında...
Patlamaz balonlar! Çocuğunu sevindir hanım anne! Sıkıp sıkıp patlatana bir balon bedava! Gel! Patladı! Zil patladı! Zil çaldı.
Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Çok iyi çalışmışsınız.
Buyurun çıkalım efendim.
Arkadaşlar, hepimiz çok hatalıyız. Öyle, öğretmenimizin durumunu evde anne babalarımıza anlatmayacaktık.
Onların şikayeti üzerine müfettiş yolladılar.
Öğretmenimizin hareketlerinden hiç etkilenmediğimizi göstermeye devam edelim. Söz mü? Söz!
Çocuklar çok iyi yetişmişler Hüsnü Bey. Ve sizi de çok seviyorlar.
Sağ olsunlar. Ben de onları çok severim. Üstelik hepsi çok çalışkan çocuklar.
Şimdiki dersiniz ne?
Matematik.
Siz derse başlayın, ben biraz sonra gelirim.
Hay hay efendim.
Hastalığı hiç de belli olmuyor.
Öğrenciler de o türlü derse alışmış görünüyorlar.
Evet, benim de hayret ettiğim taraf o.
İsterseniz gidelim.
Hay hay, buyurun.
Rica ederim. Buyurun efendim, buyurun.
Domatese gel! Domates! Tarladan tüketiciye! Kan kırmızı bunlar! Gel! Gel!
Annemin verdiği 10.000 liraya yazıyorum. 2 kilo patlıcan 1600 lira. 2 kilo domates 600 lira.
Kaldırım taşı gibi domates! Böyle domates burada hanım abla! Tencereyi boyuyor bu domates! Gel! Gel hanım abla gel! Koş! Burada koş diyor!
Müsaadenizle ben çıkıyorum. Bundan sonraki dersiniz neydi?
Beden eğitimi.
Ona da uğrarım.
Gidelim efendim.
Onurlandırırsınız.
Buyurun, buyurun gidelim efendim.
Oturun. Devam et kızım. Belediyeciler gitti mi?
Evet efendim, gitti.
İyi. Hazır gitmişken simidimi satayım. Taze taze simidim. Akşam simidim sıcak sıcak. Buyurun. İsteyen yok mu? Taze simidim. Buyurun. Taze simit var buyurun. Sıcacık akşam simidi. Simit mi istediniz?
Buyurun.